Evet değerli dostlar, herkese tekrar merhabalar. Ekranımızda yine standart yasal uyarımız, kesinlikle burada yer alan bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Almak satmak tamamen sizlere aittir diyerekten başlayalım. Evet, Borusan Yatırım teknik analiz talebi gelmiş. Özellikle Atilla Bey'in üzerinde çok durduğu ve uzun vade taşıdığı hisselerden bir tanesi. Ve bu hisseyi sizlerle beraber değerlendireceğiz. Şimdi arkadaşlar, Borusan Yatırım'da biliyorsunuz bir konsolidasyon sürecimiz var. Bu süreç halen devam ediyor. Şöyle baktığımız zaman bu konsolidasyona e, hissemizin özellikle bin sekiz yüz iki bin yüz elli yedi bandı arasında konsolidasyon süreci yaşadığına şahitlik ediyoruz. Şimdi bu süreçte baktığımız zaman e, indikatörler özellikle dikkat çekici. E, baktığımız zaman şu yedili indikatörümüzün tamamının alımda olduğunu, son dönemdeki hacmin artış gösterdiğini, R S I'da da bir düşen kırılım eğiliminde olduğunu, M A C D indikatörde de bir kesişme gelirse indikatörler neredeyse tamamı pozitife geçebilir değerli dostlar. Şimdi burayı geçiyoruz. Bizim için önemli olan unsurlardan bir tanesi burada bir formasyon var mı? Yani konsolidasyon dışında bir formasyon var mı? Onu sizlerle beraber irdelemiş olacağız. Baktığımız zaman arkadaşlar buradaki konsolidasyonu bir bayrak oluşumu e, görüntüsü halinde de değerlendirebiliriz. Şimdi baktığımızda bakınız şu şekilde, bakınız sadece şu kısmı dahi almış olsak dört P X yapıyoruz. Bakınız şöyle yapıyoruz burayı. Burada bir bayrak görüntüsüne gittiğini de söyleyebiliriz. Yani görüntüyü şu şekilde alalım. Bakınız net bir bayrak görüntüsü var. Buradaki formasyon hedefi buradaki bayrak boyu kadar değerli dostlar. Bayrak sapı kadar yukarı doğru gideceğini düşünürsek ortalama teknik hedefimiz, bir saniye şurayı şöyle alalım. Ortalama teknik hedefimiz iki bin dokuz yüz bantlarına gelir değerli dostlar. Evet, buradaki bayrak oluşumunun teknik hedefi iki bin dokuz yüz bantlarına gelir. Bu kısmın bin dört yüz olduğunu düşünürsek bakınız tepe kısmının iki bin iki yüzlerde olduğunu görüyoruz. Ortalama aradaki farkın sekiz yüz olduğuna şahitlik ediyoruz. iki bin iki yüz artı sekiz yüz, yani iki bin dokuz yüz üç bin bantları hissede buradaki olası bir formasyon teknik hedefidir değerli dostlar. Evet, burayı geçiyoruz şimdi. Bir de kısaca dolar bazlı görüntümüzde bir sıkıntı var mı ona bakalım. Biliyorsunuz Borusan Yatırım biz dolar bazlı sıkça değerlendiriyoruz. Baktığımız zaman dolar bazlı görüntüye değerli dostlar Daha önceki senaryonun benzerinin burada olduğunu görüyoruz ve şunu demiştik sizlere. Umarım benzeri senaryo burada da konsolidasyon yukarı doğru daha öncekinde olduğu gibi yukarı doğru kırılımı gelir ve o bizim iki bin sekiz yüz iki bin yedi yüz teknik hedefine ulaşırız. Yani burada da ortalama işte yüz dolar bantları, yüz yüz on dolar bantları ortalama bir hedef haline gelebilir değerli dostlar. Kesinlikle anlattıklarımız bir yatırım tavsiyesi değil. Almak, satmak, tutmak tamamen sizlere ait. Borsa yatırımdaki teknik görüntü bu. Konsolidasyon halen devam ediyor. Umarım bu hafta kırılımın artık geldiği, yukarı yönlü hareketin artık başladığı bir hafta olur temennisiyle diyoruz arkadaşlar. Şöyle baktığımız zaman grafikte çok bir değişmemiz yok. Sadece burada ekleme yaptığımız bir e, formasyon arkadaşlar. Yani bir bayrak formasyonu görüntüsüne gitme durumumuzdan bahsettik. E, e, iki bin yüz altmış seviyeler ortalama kırılınca da bu bayrak görüntüsü arkadaşlar bizlerle beraber olacaktır. E, tekrar görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. E, umarım faydalı olmuştur diyelim değerli dostlar.